Sevgili dostlarım, bu yepyeni videomuzda size daha genç görünmenin, cildi içeriden beslemenin bir dahiliye olarak cildimizi nasıl besleyeceğiz, nasıl daha genç görüneceğiz, kendi sırlarımla birlikte e, bilimsel önerileri bir araya getireceğim ve daha sağlıklı bir cilt için içten cildimizi nasıl besleyeceğiz, işte bunların püf noktalarını paylaşacağız. Işıl ışıl parlamak istiyorsanız videomuzu kaydediniz, sık sık tekrar ediniz ve benim sizler için önereceğim içten cilt besleme sırlarını hayatınızda uygulayınız diyoruz ve yeni videomuza geçiyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bizlere yorum yapmayı ihmal etmeyin. Şimdi ben bir dermatoloji uzmanı değilim, bir dahiliye doktoruyum. Ee, o nedenle hani botokstur, cilt gençleştirmedir, sevgili arkadaşım Ebru Sağlık dermatolog, onun da kulakları çınlasın. Tabii ki çok kıymetli dermatologlarımız, plastik cerrahlarımız dışarıdan cilde çok güzel dokunuşlarla e, taptaze canlı ciltler e, elde edebiliyorlar. Bununla birlikte biz de birazcık içeriden cildi damarlarla daha iyi nasıl besleyebiliriz, nasıl daha iyi besin maddeleri gönderebiliriz ki cildimiz ışıl ışıl olsun. Ee, benim de hastalarım çoğu zaman bunu söylüyorlar. Doktor hanım, zayıflayınca yüzümüz çökmeyecek değil mi? Ee, sizin gibi böyle parlak cilde sahip olabilecek miyiz acaba diye bazen endişeleri oluyor. Ben de ona daha önce zayıflamış olan hastalarımızın fotoğraflarını gösteriyorum. Bakın diyorum, hiç burada çökme var mı? Hiçbir sarkma var mı? Yok. Neden? Çünkü doğru yaşam tarzını uyguladıkları için, cilt de içeriden iyi beslendiği için hasta kırk kilo bile verse pırıl pırıl cildi oluyor. Çünkü bir tek yönlü beslenme yapmıyor. İkincisi, kilo problemi varken yediği yüksek kalorili, düşük besleyici değerli yiyeceklerden vazgeçtiği için ve daha sağlıklı beslendiği için cilt de içeriden pırıl pırıl parlıyor. Hatta geçenlerde bir plastik cerrah arkadaşım diyor ki, sevgili Ayça'cığım diyor, Instagram'da bazen paylaştığın hastalara denk geliyorum diyor. Ve diyor orada şunu hayretle görüyorum diyor. İnsanlar kırk kilo elli kilo veriyorlar. Üzerine de yirmi yirmi beş yaş gençleşiyorlar. Hani bu nasıl oluyor diyor. Ben de ona gülümseyerek diyorum ki diyorum biz de birazcık cildi içeriden besliyoruz. Çünkü doğru beslenme alışkanlıklarını yaşam tarzı haline getirmiş oluyoruz. İşte bu videomuzda da daha parlak, ışıl ışıl bir cilt istiyorsanız cildimizi içeriden nasıl besleyeceğiz? Hadi bunun püf noktalarını paylaşalım. Birinci kural, sigara içiyor musunuz? Hayır diyorsanız tebrik ediyorum. Evet diyorsanız şu anda bunu söndürüyorsunuz.
Çünkü sigaranın içerisindeki o dumanlar cildimizin üzerine birikiyor ve ciltteki yaşlanmayı tetikliyor. Vücuda verdiği diğer zararları hiç söylemeye gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü bunu hepimiz zaten çok iyi biliyoruz ama bir numaralı cilt yaşlanmasının nedeni aslında bir güneşten gelen ultraviyole ışıkları, bir de içtiğin, içilen sigaralar ya da sigara ortamlarda bulunduğumuz zaman oradan gelen e, zararlı maddelerin cilt hücrelerini yaşlandırmaya neden olması. Demek ki biz sigara içmiyoruz, sigaralı ortamlarda bulunmuyoruz. E, güneşe her gün çıkarken, güne başlarken mutlaka e, yüksek e, koruyuculu güneş kremleri kullanıyoruz. Hatta çocuklarınıza bile mutlaka kullanın, yaz kış demeden. E, bütün dermatolog uzman arkadaşlarımızın da önerisi bu yöndedir. E, mutlaka e, ozon tabakası da delindiği için, çok zararlı ışıklarda ozon tabakasından dünyaya da gelebildiği için güneş kreminizi yüzüne sürmeden güne başlamayın. Peki bu iki önlemi aldık. Gelelim içeriden bu orkide gibi olan ciltlerimizi nasıl besleyeceğiz? Su içeceğiz. yirmi iki bin iki yüz yirmi iki tekniğiyle su içeceksiniz. Daha önceki bir videom var bununla ilgili. Bunu da lütfen tekrar bir seyredin. Sabah uyandığınızda iki bardak, kahvaltıda iki bardak, öğlen yemeğinde iki bardak, akşam yemeğinde iki bardak. Toplam yirmi iki bin iki yüz yirmi iki tekniğiyle günde sekiz on bardak su içmeniz gerekiyor ki cilde giden damarlar, kılcal damarlardaki kan dolaşımı artsın. Hücrelerin içerisinde biriken o serbest radikaller su yoluyla birazcık temizlensin. Tabii suyun içerisine birazcık limon sıkabilirseniz bu daha güzel olur. Çünkü C vitamini aynı zamanda metabolizma hızlandırıcı etki gösterir. Bağışıklığı da onarır biliyorsunuz. Bununla birlikte yeşil yapraklı sebzelerden asla vazgeçmeyin. Roka, tere, maydanoz, e, marul e, gibi, ıspanak, pazı gibi yeşil yapraklı e, sebzeler folik asit oranı çok yüksek sebzelerdir. Ve folik asit vücuttaki D N A, R N A onarımı yapan ve damar sağlığını koruyan bir numaralı vitaminlerden bir tanesidir. O nedenle yeşil yapraklı sebzeler cilt sağlığı için daha çok ön planda tutmanız gerekiyor. Bununla birlikte beslenmede yeteri kadar karbonhidrat, yeteri kadar protein, yeteri kadar yağ almanız gerekiyor. Çok protein kısıtladığımızda, tek yönlü bu detokslarda vücuda yeteri kadar protein gitmediği zaman cildimizin yapı taşı olan, kasların yapı taşı olan amino asitler açısından fakir bir beslenme oluyor. Bu da ciltte kırışıklıklara ve cildin elastikiyet kaybına neden oluyor. O nedenle günlük yüzde on yedi yirmi oranında protein içerecek şekilde bir beslenme yapmanız gerekiyor. Tabii ki yoğurt vazgeçilmezimiz. Ee, iyi bir cilt için evde yapılmış, kendi elimizle yaptığımız e, kaliteli yoğurtlar tüketmenizi tavsiye ediyorum.
Eğer kansızlık sorununuz yoksa her yemeğinizin yanına bir kase yoğurt koyabilirsiniz. Kansızlık sorununuz varsa da ara öğünlerde yoğurt yiyebilirsiniz. Çünkü yoğurt iyi bir kalsiyum kaynağıdır, fosfor kaynağıdır. Karbonhidrat, protein ve yağı dengeli yegane yiyeceklerden bir tanesidir. E, aynı zamanda probiyotik bakteriler açısından çok zengindir. Hani bağırsaktaki bakterileri de e, aktive ederek probiyotikleri e, fazlalaştırarak hem bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirir. E, proteini, amino asiti cildimize canlılık sağlar. Üzerine tarçınlar ekleyebilirsiniz, meyveli yoğurtlar yapabilirsiniz. Yoğurt vazgeçilmeziniz olsun. Daha böyle iyi bir cilt sağlığı istiyorsanız. Daha sağlıklı bir cilt için daha ışıl ışıl parlayalım diyorsak trans yağdan, monosodyum glutamat gibi Çin tuzlarından, paketli ürünlerden, dışarıdaki hazır yiyeceklerden vazgeçmemiz gerekiyor. Paketli ve uzun ömürlü yiyecekler bizim hücrelerimizin yaşam süresini kısaltıyor. Ee, evde yapılmış yiyecekleri tercih edeceğiz. Yağ oranı daha düşük yiyecekleri tercih edeceğiz. Fazla yağlı yiyecekler ciltteki o pH dengesini bile bozabiliyor. Ee, mümkün olduğu kadar dışarıdan fast food, hızlı tüketilecek yiyeceklerden uzak duracaksınız. Sebze, meyve, yoğurt, özellikle yağlı tohumlar, bunlar E vitamini açısından çok zengindir. Fındık, fıstık, badem, ceviz gibi bunları porsiyon kontrolüyle günde her sabah iki üç adet yiyebilirsiniz ceviz olarak. beş altı tane çiğ fındık ya da çiğ badem yiyebilirsiniz. Çinko, E vitamini, omega üç açısından zengin olan bu yağlı tohumlar cildinizde de ayrıca besleyici bir etki gösterir. Antioksidan beslenme diyoruz, rengarenk beslenme diyoruz, bol sebze meyve, yeteri kadar su, yeteri kadar protein ve dışarıdaki alışverişlerinizi keserseniz paketli ve uzun ömürlü yiyecekleri minimalize indirip fast food türü gıdalardan da uzak durursanız ve her günde yedi sekiz bin adım atarak bedeninizin dolaşımını hızlandırırsanız içeriden cildinizi besleyebilirsiniz. Ve bir de bakarız ki hani hem kilo vermişsiniz hem ışıl ışıl parlıyorsunuz, e, anti-aging olmuş ciltlerde gençleşmiş e, şeklinde görebiliriz. Ben de kendi hayatımda bunlara gerçekten özen gösteriyorum. E, tabii ki dermatolog arkadaşlarımın önerdiği şekilde de e, cilt temizleyici ürünleri de kullanabiliyoruz. E, onları da artık kendi dermatoloji uzmanınıza sorarak cildinize dışarıdan neler yapabilirsiniz, kendi bedeninize en uygun hangi kremler olur, bunları da ayrıca doktor tavsiyesiyle kullanmanızı tavsiye ederim. Biz bir dahiliyeci olarak cildi içeriden nasıl besleyeceğiz? Bunların püf noktalarını konuştuk sevgili dostlarım. Önerilerimizi yazın, mümkün olduğu kadar yapın. Daha sağlıklı, daha iyi bir yaşam için tabii ki biraz gayret göstermek gerekiyor. İşte biz de bu çektiğimiz videolarımızda sizlere destek olmaya çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın diyorum. Lütfen önerilerimizi dikkate alın diyorum. Bu videomuzu tekrar tekrar seyredin diyorum. Ve yaşam tarzınızı değiştirin diyorum. Sizleri çok seviyorum. Bu yeni videomuzda yine bir yerde kalsın.
Ee, kanalımıza abone olun, bizlere yorum yapın. Sizlerden gelen yorumlar bizler için çok çok önemli. Özellikle bu videoyu sizlerden gelen yorumlar üzerine çektim. İşte cildinize ne yapıyorsunuz, nasıl böyle ışıl ışıl parlıyorsunuz diye soruyorsanız bir kere bunun en büyük nedeni sizlerden gelen bu sevgi aktarımları. Bu da beni çok parlatıyor. Ama tabii beraberinde de doğru beslenme alışkanlıklarıyla hayatımı şekillendirdiğim için bu şekilde bir cilde de sahip olabiliyoruz. Bunu da hep birlikte yapabiliriz diyorum. Şimdilik bizden bu kadar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın ama bizimle kalın. Kanalımıza abone olun ve lütfen bizlere yorum yapın. Şimdilik tekrar hoşça kalın.